Bayan. Bayan.
İyi akşamlar bayım. Gallagher Golden Peasant'a hoş geldiniz. Şapkanızı mı bırakacaktınız efendim?
Bir kere daha dene, bu defa gırtlaktan.
Öyle mi dersiniz ama Şan hocam diyaframı kullan demişti.
Diyafram mı? <laughs> Ben de senden çok daha fazlası var. Söyler misin, senin gibi inci sesli bir vestiyerde ne arıyor acaba?
Ama bu geçici bir iş. Yani 6 aylık geçici bir iş. Şan dersleri ve masrafları olan bir kısım.
Ha, şarkıcısın demek. Drama aktrisi olduğuna yemin edebilirdim.
Yani bu imkansız mı?
Hayır, asla. Seni Lady Macbeth olarak hayal ettiğim içindir. Ne müthiş bir sahne olurdu. Söyler misin, boş olduğun gece var mı acaba?
Kimseye özel şarkı söylemem. Numara 35.
Canın nasıl isterse.
İyi akşamlar bayım. Gallagher. Oh, hayır Eddie. Onu buldun mu?
Evet, ister inan ister inanma. Büyük Lou Harris senin için geliyor. Yola çıktı bile.
Helen, yerime sen bakarsın değil mi?
Elbette tatlım, ne oldu?
Lou Harris buraya geliyor.
Yapımcı Lou Harris mi?
Evet, orkestrayla şarkı söyleyeceğim.
Aa, bol şans.
Elbise bu mu?
Evet.
Doğru olanı aldın değil mi?
Seçtiğin kostüm olduğunu söyledi. Kiralaması bile dünya para tuttu. Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Eddie, endişelenme artık. 6 yaşımdan beri ne yaptığımı biliyorum ben.
Gallagher sahne alacağını biliyor mu? Yoksa bu orkestrayla aranda bir sır mı?
Elbette haberi var. Daha önce kulüplerde çalıştığımı biliyor.
Ama bilmediğin bir orkestrayla nasıl okuyacaksın?
Bilmediğim bir orkestrayla değil. Bütün akşam prova yaptım ben. Hepsi çok sıcak insanlar. Dinle Eddie. Baş garsonun adı Carlos. Sen ve Bay Harris için güzel bir masa ayarladı. İçkiler de kulüpten.
Carlos da bu işin içinde.
Elbette. Ben şarkı söylerken garsonlara servis yaptırmayacak. O da çok sıcak biri.
Uzun yıllardır menajerlik yaparım ama ilk defa bir müşteri tarafından bağlanıyorum.
Sahi mi? Bir şey daha var. Onu kulise getirdiğinde aktris olduğumu da göstermek istiyorum. Kiraz ağacından bir sahneye çalıştım.
Evet, kiraz ağacı. Ha, Vicky, aktris sürprizini sonraya bırakalım olur mu? Çok daha sonraya. Bay Harris şu an bir şarkıcı istiyor. Güzel bir şarkıcı. Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
İstediğini elde ettikten sonra istemiyorsun, okuyacağım.
Vicky, Tanrı aşkına şan dersleri alan biri gibi davranmaktan vazgeç. İstediğini elde ettikten sonra, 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 sonra.
Tamam Eddie, sen git ve Bay Harris'i bekle. Ben giyineceğim.
Sonra.
Sonra? Sonra? Sonra.
Korodaki kızlar güvenilir olmadığını söylüyor.
Ya hakkında başka ne duydun?
Bunu bilmek istemezdim.
<laughs> Evet.
Özür dilerim, geçmeme izin verir misiniz?
Ha, elbette. Bu Ethel Barrymore değil mi? Biliyor musun, daha dün Lionel ve...
Lütfen artık oyun oynamayalım.
Ne?
Çok acelem var.